Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Şaban-ı Şerif içerisinde yer alan on beşinci gecesi Müslümanların beratını aldığı inşallah. Cehennemden berat gecesi, kurtuluş gecesidir. Dinimizin kutsal saydığı önemli gecelerden bir tanesidir. Bu gece Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Eşşabanu şehri dediği, Şaban benim ayımdır dediği mübarek ayda bir gecedir kardeşlerim. Allah-u Teala'nın rahmetini, sekinelerini, mağfiretini, affını bol bol yağdırdığı bir gecedir. Bu gecede Müslümanlar olarak biz İnşallah bol bol kardeşlerim kelime-i tevhid okuyalım, imanımızı bir güçlendirelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavatlar okuyalım. Tamam mı? Hiç değilse bir tesbih şöyle yüz tane. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salavat okuyalım. İstiğfar okuyalım. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Yüz tane. Subhanallah diyelim. Elhamdülillah diyelim. Allahu Ekber diyelim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tesbihini çekelim. Subhanallahi ve bihamdih. Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdih. Subhanallahil azim. Ya bak bu tesbihi kardeşlerim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu tesbihi bol bol okuyalım inşallah. Kardeşlerim, Berat kandilinde günahların affına vesile olan bir ibadet söyleyeyim size, tesbih namazı. Yani kandillerde hiç değilse hocam her kandilde bir tesbih namazı en azından kılmaya gayret edin. Tesbih namazı Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kardeşlerim, bu tesbihi üç yüz defa okumak suretiyle kılınan bir namazdır. Ortalama bir insanın on beş, on altı, on yedi o, o aralarda on altı on yedi dakikasını, on beş dakikasını falan alıyor. Tesbih namazı. <clears throat> İnşallah kılmaya kardeşlerim gayret edin.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki beş gece var. Onlarda yapılan dualar kabul olur. Bunlar Recep ayının ilk gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleridir. İşte onlardan bir tanesi kardeşlerim Şaban-ı Şerif'in on beşi, Berat gecesidir. Bu geceye kefaret gecesi de denmiş, biliyor musun? Bir hadisi şerif var. Buyuruyor ki Peygamberimiz, kim Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesini, Berat gecesini yani, ibadetle ihya ederse kalplerin öldüğü gün o kişinin kalbi ölmez. Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Kalplerin öldüğü gün diyor o kişinin kalbi ölmez. Resulullah söylüyor aleyhissalatü vesselam. Bu gecenin bir adı şefaat gecesidir buyuruyor. Ya Efendimiz. Diyor ki Şaban ayının on üçüncü gecesi ümmetine şefaat etmek için dua edip yalvardı Resulullah. Kendisine ümmetinin üçte birine şefaat etme izni verildi. on dördüncü gece yine yalvardı, dua etti. Üçte ikisine şefaat etme yetkisi verildi. on beşinci gece yine yalvardı Resulullah. Bu sefer de kaçak develer gibi Allah'tan kaçanlar dışında bütün ümmete şefaat etme yetkisi, izni Allahu Teala tarafından verildi kardeşlerim. Bakın bu gecenin bir ismi mağfiret gecesidir. Şu hadisi şerif buna işaret ediyor. Allahu Teala Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi olunca kullarına nazar eder. Yeryüzünde bulunanlardan şirk koşanlarla haset edenler hariç bütün Müslümanları affeder. Allah'a şirk koşan ve haset eden hariç Allah herkesi affeder. Tüm müminleri. Bakın bir başka hadiste bu affın dışında tutulanlar için can, haksız cana kıyanlar, anne babaya asi olanlar, içki içenler, akraba ile hukukunu kesenler kardeşlerim zikredilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın Peygamberimiz aleyhisselam'dan rivayet ettiği bir hadisi şerifte sevgili Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuşlar mübarek. Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesinin ilk vaktinde Cebrail aleyhisselam bana geldi. Şöyle dedi. Ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, başını kaldır da semalara bak ya Muhammed dedi. Aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz diyor ki ben sordum bu nasıl bir gecedir? Dedi ki bu gece Allahu Teala rahmet kapılarının üç yüz tanesini açar. Kendisine şirk koşmayanların hemen herkesi bağışlar.
Meğer ki bağışlayacağı kimseler büyücü, kahin, devamlı içki içen, faizcilik, zinaya devam eden kimselerden olsun. Bu kimseler tevbe edinceye kadar Allah onları bağışlamaz. Tevbe ederse onları da bağışlar. Gecenin dörtte biri geçtikten sonra Cebrail yine geldi. Dedi ki ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, kaldır başını da semalara bak. Diyor, baktım ki cennetin kapıları açılmış. Cennetin birinci kapısında bir melek durmuş, şöyle sesleniyor. Ne mutlu bu gece rükû edenlere. İkinci kapıda bir melek durmuş, diyor ki ne mutlu bu gece secde edenlere. Üçüncü kapıda bir melek durmuş, diyor ne mutlu bu gece dua edenlere. Dördüncü kapıda bir melek durmuş, diyor ne bu gece ne mutlu Allah'ı zikredenlere. Beşinci kapıda bir melek durmuş, bu gece Allah korkusundan ağlayanlara ne mutlu diyor. Altıncı kapıda bir melek diyor ki bu gece Müslümanlara ne mutlu. Yedinci kapıda bir melek diyor ki günahının bağışlanmasını dileyen yok mu? Allah onun günahlarını bağışlasın. Bunları gördükten sonra diyor ki Peygamberimiz, ben Cebrail'e şöyle sordum. Bu kapılar ne zamana kadar açık kalacak? Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala bu gece Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinin sayısı kadar kişiyi cehennemden azat eder. Ve bu fecir vaktine kadar kardeşlerim devam eder. Ya elhamdülillah. Allahu Teala en güzel şekilde idrak etmeyi, en güzel şekilde değerlendirmeyi, salavatlar, tevhidler, istiğfarlarla, inşallah güzel tesbihlerle, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihiyle, Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim tesbihiyle güzel güzel değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah ölmüşlerimize rahmet eylesin. Allah dualarımızı kabul eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.